Evet arkadaşlar. KMS Bismarck Battle of Warships oyununda oynuyoruz. Ve kesinlikle AFK değil.
AFK yalan söylüyor.
Başlayalım bakalım. Gerçek giriyoruz. Gerçek insanlarla. Hadi bakalım başlıyoruz. Batacağımı zannetmiyorum. Batabiliriz de. Hiç belli olmaz. Boş ver ya. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bakalım kimler var. Abi niye takımlar böyle? 7-7 olması lazım normalde.
6'ya 5.
Onlar az kişi. Bizim avantaj olur da. Bu nasıl isim lan? Oha. Hadi bakalım. Karşıma biri çıksın. <coughs> Çıksın biri görsün günü. Adım çok normal bir şey. Hadi bakalım başlıyoruz. KAPTAN BISMARCK. Aga hiçbiri niye değmedi? Aa, direkt yangın çıktı. Olmaz ki böyle. Aman. Abi direkt yangın çıktı. Olmaz ki ya. Canım bile gitmedi. Abi o kadardan da can şey olmaz. Oha her bir tamam basma. Hadi bakalım. Değsin abi biri karşı. Birkaçı değsin hadi. Hadi. Yay. Sonunda. Oo, birinci olmuşum. Evet. Ama çok az. Oo, uçak gemisi. Uçak gemilerini varmayı çok, çok seviyorum. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Uçak gemisine doğru.
Bizim amcamların orada 225.
Uçak gemileri tehlikeli aslında, iyi oynarsınız.
Bizim dedem 100 verdi.
Ya video çekiyor.
Yani 200.
Ya video çekiyor. Son hadi bir çık şuradan kayadan ya. Yeter saklanma. Şu kim? Ha, çok güzel nane yedik.
Hakikaten nane yedik. Abi bu sefer gerçekten nane yedik arkadaşlar. Oo. Allah. Abi hiç gerçek değil bu oyun. Hiç gerçek değil. Ama bir tanesi bu kadar kolay hangi gemi batırabilir? Hiçbir gemi. Abi bu adam battı. Bütün torpiller çarpıyor ya. Lütfen. Bir atayım sana. Hadi değsin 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 hadi. Hah güzel. Hala 6'ya 5 şu an. Aha güzel. Çok güzel. Ateş. Oo, herkes ateş ediyor. Aga. Olmaz olmaz. Hayır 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 hayır. Hayır. Abi gemi çok iyi de. Çok fazla şey attı torpil. Karşı karşıya geldik. Çok fena hasar yedim bu arada. Onun da canı azalmış. Aha. Şunu vurayım bari. O videoya vuramıyorsam. Hadi bakalım. Bir ateş atın. Bismillah. Uf.
Bir tane daha bir acil kaldı. Sen vur. Bir tane. Bir tane. Bir tane canımız yeter.
Ya yetmez. Hadi az kaldı. Canım bitecek hadi. Abi niye değmiyor? Lan. Of yanlış yere gittin uzunun. Yoksa biterdim ben. Hadi bir atalım. Bu sefer ölmem lazım. Oh öldü sonunda. Abi bir kişi kaldılar. Kazandık. Kesin kazandık. Abi öbür taraftan gidiyor. Hadi. Bitecek birazdan hadi. Çok az kaldı. Bitti. Zafer. Evet. Ve böylece bir oyunla videonun sonuna geldik. Bir sonraki oyun bununla olacak. İlk video için biraz kısa oldu. Ama sıkıntı yok. Hadi hepiniz Allah'a emanet olun.